İzleyicimizin sorusu var hocamıza. Bu soruyla başlayalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Kars. Buyurun efendim.
Hayırlı cumalar, selamünaleyküm.
Teşekkürler. Aleykümselam. Buyurun.
Hocama bir sorun vardı da.
Tabii ki. Nedir?
Şu mezar taşına resim yapıştırmak günah mı acaba?
Mezar taşına resim.
Evet.
Evet, böyle bir şey mi düşünüyorsunuz yoksa olan bir şey mi soruyorsunuz?
Ya işte annem yaptırmayı düşünüyor da kardeşimin. Hani bir günah olduğunu falan söyledik ama böyle tatmin olmadı. Hocamıza sormak istedi o yüzden.
Mezar taşına vefat eden kardeşinizin resmini koymak istiyor.
Evet, evet. Aha.
Sakıncalı mı değil mi diye soruyorsunuz. Mevla rahmet eylesin diyelim. Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Hocamız duydu sorunuzu. Kars'a selam edelim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hocam buyurun.
Efendim, sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. El keyyüsü mendane nefse ve amile lima vade. Akıllı kişi <clears throat> ölümü, ölüm ötesini çok düşünen ve ölüm ötesi için hazırlanandır. Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatır. Kanı bunca evliya, 100.000 peygamber yatır. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatır. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri, Resul Muhammed yatır.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Adeta Muhsin Bey mezarlıktan şu sesi duymalıyız. Ya nazıran bi kabri ve mütefekkiren bi emri, emsi kuntu mislek, gaden tasiru misli. Ey kabrime bakan ve beni düşünen kişi, dün ben senin gibiydim, yarın sen de benim gibi olacaksın. Mezar taşında sadece adı olabilir. Öteden beri mezar taşlarımızda hüvel baki, baki olan Allah'tır.
Ya.
Kullu men aleyha fan ve yebqa vecu rabbike zül celali vel ikram. Toprağın üzerindeki her şey toprak olur. İkram ve azamet sahibi Allah baki kalır. Yani o yüzden mezar taşlarımıza resim yapıştırmak, şiirler yazmak, bunlar doğru değildir.
Tavsiye etmiyor hocamız.
Evet efendim.
Kardeşinin resmini yaptırmak isteyen annesine hocamızın tavsiyesi. Hayır, doğru değil bunlar, uygun değil.
Bundan vazgeçsin. Evet.
Vazgeçsin diyor. Peki bir telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Hoş bulduk hocam, ben Zeynep.
Buyurun Zeynep Hanım.
Gaziantep'ten arıyorum ben.
Gaziantep'e selam edelim o halde. Hayırlı cumalar Gaziantep. Buyurun.
Hayırlı cumalar hocam.
Buyurun.
Ben eşimle sorunlarım vardı da. <clears throat> Eşimle sorunlarım vardı.
Nedir?
Eşim, ben Instagram'dan bir tanesi mesaj atmıştı. Ben de onu görünce eşim tartıştı kendisiyle. Tartışınca da ben...
Tanımadığınız birisi, tanımadığınız bir bey size Instagram'dan mesaj attı. Öyle mesaj yazdı.
Evet.
Bunu da eşiniz gördü.
Evet, eşimle tartışınca da ben annemgile gittim.
Tamam.
Geri sonra kendisi gelip aldı beni.
Hı hı.
Belli bir süreden sonra da ben gebe kaldım, hamileydim.
Hı hı.
Hamile kaldım ve eşim o çocuğu istemedi. Ya aldıracaksın dedi ya da annengile yollarım boşarım seni dedi. Bana zorla çocuğu aldırttırdı.
Zorla bebeği aldırdınız.
Evet hocam, zorla hani dedi ya çocuklarla annengile gidersin boşarım seni ya da o çocuğu aldırırsın dedi.
Evet.
Mecbur kaldım. Bunun günahı bana mı ona mı?
Peki bunun gerekçesi ilk anlattığınız olay mı? Yani Instagram'dan birisiyle yazıştığınızı gördü ve ondan dolayı mı bunları söyledi?
Evet. Evet hocam. Evet.
Bunları yaptırdı.
Evet hocam.
Evet.
Aha.
Evet. Ama siz o beyefendiyi tanımıyorsunuz, öyle mi? Yani ilk defa birisi mesaj yazdı.
Hayır hocam.
Onu da eşiniz gördü. Siz yazışmadınız değil mi?
Evet hocam.
Yani siz iletişimde değildiniz.
Yok hayır, ben yazışmadım. Hayır hocam.
Evet, evet. Bunu bahane ederek eşiniz de dedi ki çocuğu aldır yoksa seni boşarım.
Evet hocam.
Siz de bebeği aldırdınız.
İki tane de çocuğum var. Hı.
İki evladınız var. Şu an peki durumunuz nedir? Neredesiniz şu anda?
Şu an iyiyiz. Çok şükür yani çocuğu aldıktan sonra iyi oldu.
Bir problem yok. Eşinizle aranızda bir sorun yok.
Yok hayır.
Sıkıntı yok.
Hayır hocam. Ben sadece onun babalığına günahı hani kime?
Anladım. O çocukla ilgili bunun günahı kime diye soruyorsunuz. Aldırılan çocukla ilgili.
Evet hocam.
Peki. Gaziantep'e bir kez daha selam edelim. Hocamız dikkatlice dinledi sizi. Merak ediyorum neler söyleyecek hocamız. Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Efendim yani bakın, çocuğun sahibi anne mi, baba mı? Yani ben dilersem dünyaya getiririm, dilersem efendim kurtaj yaparım. Bunu deme yetkisine sahip miyiz? Değiliz. Bu bir cinayet midir? Cinayettir. Peki bu cinayette maalesef hem hanımefendi hem de beyefendi ortak mıdırlar? Evet. Bu suçta, bu günahta ikisi de ortaktırlar.
Ama hocam şimdi şunu da sorayım ben. Hani akıllarda soru işareti kalmasın.
Eğer bebeği aldırmazsan boşarım demiş. Yani bir tehdit var.
Bir tehdit var.
Mecbur kaldım diyor.
Evet, tehdit var. Yani bu tehditten dolayı günahın ağırlık kısmı beyefendinin ama hanımefendi de büsbütün masum değil.
Değil diyorsunuz.
O da bunda ortaktır. Şimdi yapılacak iş, yapılacak iş. Bereket ki yuvayı devam ettiriyorlar.
İyi, mutluyuz diyor.
O iş geride kalmış.
Sorun yok diyor.
Bunu yanlış ettik. Yani beyefendi de bunu düşünmeli. Ya lüzumsuzun birisi bir mesaj gönderdi. Görmedim, duymadım. Sanki kadının iffeti konusunda şüpheye düştüm ben. O yüzden bu hamile olduğun çocuğu aldıracaksın dedim.
Çocuğu aldır dedi.
Ya bu ne büyük günah işledim ya. Yani görmedim, öyle bir şey yok. Lüzumsuzun biri bir efendim mesaj göndermiş. Bundan dolayı ben şimdi kadını sanki zina işledi gibi bir görüşe, kanaate sahip oldum. Yanlış, yanlış. Yani öyle bir şey olsa bile yapamam ben. Yapma yetkim yok. Bir kere 4 kişi görmeli.
O çocuğun yaşam hakkını alamazlar yani.
O çocuğun canına kıyamam ve böyle bir kanaate de varamam.
O canına kıyamazlar.
Yani hadi diyelim ki inandım ama dilimi tutarım. Kefenimle birlikte mezara gider. Tutup da kadına sen yanlış iş yaptın, zina işledin diyemem. Niye? Rabbimiz her konuda 2 şahit isterken bu konuda 4 şahit istiyor. Niye? Bu işin şuyu o vuku ondan beterdir diye. Şuyu o vuku ondan beterdir diye.
Dedikodusu bile çok sakıncalı.
Ya dedikodusu bile kötüdür. Yani görülüyor ki bu işin rüzgarı dünyaya gelmemiş masum bir çocuğun canına kıyılmasına sebep oldu.
Ya. Bunun kefareti var mı hocam? Ya tamam günah işlediler ama bunun bir kefareti olur mu?
Vardır tabii. 200 gram altın ama kime verecekler? Başka çocuklar varsa tamam işte onlara verecekler bunu.
İki evladım daha var dedi.
Onlara verecekler bunu.
O iki evlada 200 gram altın her biri mi verecek hocam?
Evet, doğru. Doğru.
Karı koca yoksa toplam ya 200 200 400 mü? Ayrı ayrı mı kefaret ödenecek?
Dediğin doğru yani. İkisi bu suça ortaktırlar.
Versin hocam. Kendi evlatları hocam zaten.
Tabii kendi ya suça ortaktırlar.
<laughs> Ne olur yani. İmkanları varsa evet.
Evet. Kendi evlatları dediğin gibi
Kendi evlatları. Yani kardeşleri aslında yani abileri, ablaları neyse.
bu işin kefareti için böyle yapacaklar.
200 gram altın.
Tabii o çocukların hakkıdır bu.
Evet.
Mirasta haklarıdır onların yani. Onlara verecekler yani kardeşlerine.
Ama bu o günahı yok etmez değil mi hocam? Yani şimdi o zaman herkes 200 gram altın versin.
Gözyaşı, gözyaşı, tevbe, pişmanlık zannederim o da vardır zaten herhalde.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.